Hi, I am Tülay and I live in Frankfurt and I am Education's Disabled Children's. I am the president and the volunteer of Rotamız İyilik Associations. I am here for the oppressed and the victims.
Hi, mein Name ist Gülay. Ich wohne in Frankfurt. Ich bin ehrenamtlich im Verein Rotamız İyilik für die Buchhaltung zuständig und das alles für die Menschen in Not und für die Kinder.
Merhabalar, adım Bülent Genç. İstanbul'da yaşıyorum. Ee, işletme sahibiyim. Rotamız İyilik İstanbul sorumlusu ve aynı zamanda İstanbul gönüllüsüyüm. Rotamız İyilik'teki misyonum e, ihtiyaç sahibi yaşlılara ihtiyaçlarını karşılamasını sağlamak.
Merhaba, ben Kibar Aksoy. İstanbul'da yaşıyorum, iş hanımıyım. Rotamız İyilik Derneği İstanbul sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Darda kalanlar için.
Selamlar, ben Duran Aksoy. İstanbul'da yaşıyorum, şoförlük yapıyorum. Rotamız İyilik Derneği'nde İstanbul sorumlusu ve gönüllüsüyüm. İhtiyaç sahipleri için.
Selamlar, ben Nuray Karasu. Almanya, Darmstadt bölgesinde ikamet ediyorum ve sağlık sektöründen malulen emekliyim. Rotamız İyilik Derneği Almanya sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Kardeşçe yaşamak için.
Ben Erdoğan Yılmaz, işletme sahibiyim. İstanbul'da yaşıyorum. Rotamız İyilik İstanbul sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Yaşamak ve yaşatmak için.
Merhaba arkadaşlar, ben Metin Aslan. Tunceli'de oturuyorum, memur emeklisiyim. Rotamız İyilik Derneği'nin gönüllüsüyüm. Çevremiz ve doğamız için.
Ben Ayten Arslan, Tunceli'de oturuyorum. Emekliyim. Rotamız İyilik Derneği'nin gönüllüsüyüm. Her şey sokak hayvanları için.
Selamlar, ben Tuncay Karasu, Erzincanlıyım. Rotamız İyilik Derneği Almanya sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Kimsesizler için el ele verelim.
Merhabalar, ben Yelda Şenkoğlu. Fransa'da yaşıyorum. Özel bir şirkette müdür yardımcısı olarak çalışıyorum. Rotamız İyilik Derneği'nin Fransa sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Her şey yardımlaşmak için.
Merhaba, ben Özge Can'dan. İzmir'de yaşıyorum. Rotamız İyilik ekibinin Ege sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Engelliler için.
Bonjour à tous, je m'appelle Aileen Chelang, j'ai vingt-sept ans, je travaille dans l'esthétique et je suis membre de l'association euh, Rotamız İyilik. J'habite en France, donc je suis responsable des dons en France pour l'association et pour les enfants qui sont dans le besoin surtout.
Selamlar, ben Ali Atılmış, Avusturya'dan katılıyorum. Mesleğim fabrika işçisi. Rotamız İyilik Derneği Avusturya sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Eşitlik ve özgürlük için.
Merhabalar, ben Sevil Çekmen. İstanbul'da yaşıyorum, ev hanımıyım. Rotamız İyilik ekibinin İstanbul sorumlusu ve gönüllüsüyüm. Kalbinizin sevgiden geçtiğini düşünüyorsanız sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Sevgi için.
Selamlar, ben Zafer Yakut. Viyana'da yaşıyorum, belediye işçisiyim. Rotamız İyilik Dernek kurucusu ve gönüllüsüyüm. Siz de ezilenlerin dayanışmasına omuz vermek ve bu mücadelede bize yoldaş olmak istiyorsanız Rotamız İyilik'te buluşalım. Unutmayın, peşinden gidecek cesaretiniz varsa bütün hayaller gerçek olabilir.
Artık ne bir deniz ne bir rüya.
Baharı beklerim, güllerim bitsin.
Öğrenciler yavaş yavaş gelmeye başladı.
Yarimi beklerim, ocağım tütsün.
Dağıtıma başlıyoruz.
Baharım sensin, güllerim bitsin. Ocağım tütsün, tütsün. Oy, baharım sensin, güllerim bitsin.
Resim çekeceğiz o dağılmasınlar.
Ocağım tütsün, tütsün. Gele yar, baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Oy, baharım sensin, güllerim bitsin, ocağım tütsün, tütsün. Sevdalı gönlüme doğmadı güneş. Aradım yıllardır bulamadım bir eş. Muradım gele, güllerim bite, ocağım tüte tüte. Oy, muradım gele.